Dolayısıyla hocam hümanizmi bu şekilde ortaya koyduktan sonra İslam hümanizmi diye bir kavram kullanılması doğru olmaması gerekir, değil mi?
Yani bunlar türetilmiş kavramlar. Bunların bir referansı, yani vahiy olmadığı için herkes başka tanımlıyor.
İthal kavramlar.
O yüzden tarihçesine baktığınız zaman bir yerlerden bir yerlere savrula gelen şeyler. Ama siz İslam'ı bir izim üzerinden tanımlama ihtiyacı içerisine girerseniz bunun şöyle bir temel yanılgı noktası var. Cenab-ı Hak İslam'ı indirmeyi tamamladığında el yevme ekmeltu diyor. Ben bugün kamil eyledim. Bu şu demek, içine biraz hümanizm katarsak daha iyi olacak derseniz o fazla gelir demek. Olması gerektiği kadar hümanizm eğer gerekliyse var onun içinde demek. Yani size bir ilaç getiriliyor, veriliyor diyelim, vitamin karması bir şey ve deniyor ki sizin günlük olarak alacağınız bu vitamin hapı en optimum düzeyde bütün şeylerden belli eser miktarda barındırıyor. Siz böyle bir şeyin yanına bir miktar daha C alayım der misiniz? Eğer bu iddiayı kabul ediyorsanız almazsınız çünkü bu sefer fazla gelecektir. Fazlası fazla dediğiniz yer. O bakımdan ister hümanizm olsun, ister başka herhangi bir izim olsun, bunun İslam ile tevhidinden daha iyi bir çıkarma, daha iyi bir şey çıkarma iddiası her halükarda İslam'ın kamil olmadığı ile sonuçlanacak bir şeydir. O zaman ya Allah Azze ve Celle yanlış söyledi, biz daha iyisini bulduk diye bunu ispat edeceğiz Cenab-ı Hakk'a karşı ki bu muhal bir şey. O zaman bu izimle İslam'ın her türlü birleştirmesi İslam'a yönelik bir saldırı ve kötü niyetten ibaret gözüküyor.